Arkadaşlar bugün bahçemizdeyiz. Domatesler çok büyüdüğü için onları ipe bağlıyoruz. Eşim hemen benden çivi istedi. Onları götürüyorum. Domateslerimiz bayağı boylandı. Yağmurlardan da yan yatıyor. O yüzden bir an önce tahtaları çakıp domatesleri bağlıyoruz. Çiviyle uğraştığını gördü Hümeyra babasının, hemen kendi oltasını yapmasını istedi. Daha sonra eşim ay ucundan tutmamı istedi ama tutamadım. Evet, tahtaları böyle karşılıklı çakıyoruz. Sonra iplerle alttan domateslerden bağlayarak yukarı çekiyoruz. Yeni bir görev verdi eşim. Şimdiki görevim, bağladığımız tahtalarda geçen seneden kalma ipler var. Onları kesip toplamamı istedi. Hoş görünmüyormuş. Ben de seve seve yerine getiriyorum. Arkadaşlar yağmurdan bu şekilde oldu domateslerimiz. O kadar yoğun bir yağmur yağdı ki bir bakın arkadaşlar. Evimizin önünden sel gitti resmen. Çok korktuk gerçekten. Allah daha beterinden sakınsın. Yol görünmüyordu sudan dolayı. O sırada kızım geldi, ip istedi. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Bir sürü ip var zaten Hümeyra, alabilirsin. Teşekkür etti ve gitti Hümoş. Evet, ben işime devam ediyorum. Birçok işim var. Çok tahta var ve her tahtada nereden baksanız otuz tane falan domates ipi var. İpler tane karpuz canavarı var gördüm. Ay kıyamam, hemen bana da getirdi bir tanesini. Daha önce yemiştik. Duramadı, tekrardan istedi. O sırada eşim yine benim boş durduğumu düşünerek boş durma şu çekici ver dedi. Verdik. Bu da sonuncusuydu artık. Tamamlıyoruz. O sırada çok susadık. Çeşmeye gidelim dedi. Ben de boş gitmeyelim, evden bidonu da alayım dedim. Suyu doldururuz en azından, içme suyunu çeşmeden alıyoruz. Şuraya çiçeklik yaptım ama içinde çiçek yok <laughs> maalesef. Ne diktiysem tutmadı şu ana kadar. Öyle bekliyor. Hadi çocuklar artık çeşmeye gidelim, toparlanın. Her şey beraber gidiyoruz. Köy içerisinde güzel aktivite oluyor. Burada Mehmet Ali oltasını yapıyor. Selden dolayı yolumuz çamur içerisinde kaldı. O yüzden kenardan tek sıra halinde babamızı takip ederek ilerliyoruz. Koştur koştur çeşmeye geldik. Ve çalkalamadan olmaz. Evet, doldurdu. Şimdi kapağını kapatıyor eşim. Bu işleri eşim yapıyor genelde. Evet, gelmişken balık tutalım dediler. Tutmaya çalıştılar. Kafamıza kaşıdık ama balık yok anladık. Neyse dediler bir dahakine. Evet, Mehmet Ali taşımak istedi suyu. Çok seviyor. Köye geldiğinde de içme sularımızı hep o taşır. Ah, biraz dayanamadı sanırım. Babası kıyamadı. Elinden aldı. Su getirdik. Tatlımız vardı, çıkardık. Oraletimizi de çıkardık. Geleneksel sinimizi de çıkardık. Şöyle bir doğaya bakalım. Çok güzel. Tatlılarımızı yerleştiriyoruz. Yardımcım Hümoş hemen oraletleri de bardaklara koyuyor. Daha sonra ah, fındığımız vardı şekerparelerin üzerine. Güzel olur. Suyumuzu da dolduruyoruz. Oraletler rengini alıyor. Bu elmalı çok seviyorum. Kivilisi de çok güzel. Tavsiye ederim. Karıştırıyoruz. Oraletlerimiz hazır. Şimdi sinimize gidiyorlar. Yerleştirelim yine. Tabii ki balkonumuzda yiyeceğiz. Getirdik. Ömer dedi sarma kokusu geliyor. Getir bakalım şunu. Sadece tatlı yiyecektik ama sarma da gitti. Neyse. Akşama niyet ettik ama nasip öyle neymiş. Eh, yere düşen hemen kaptı. Onu gören Mehmet Ali hemen tencerenin altından bir tane de o kaptı. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.